Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wolfteam yabancı sunucuda Deathmatch oynuyorum arkadaşlar. Hero Deathmatch. Yani komutan Deathmatch'i galiba. Bu kalmış mıydı ya bunu? Hatırlamıyorum. San Felipe'deyim arkadaşlar da. Bu ibne niye ölmüyor?
Blue team is now winning.
Oğlum bayağı canımızı indirdi ya lan. Ay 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 ay. Bu arada bir kişi aldık.
Reverse the game score.
Aa! Abi selamünaleyküm. Abi hayır ya.
Reverse the game score.
Atadım. Öl artık. Oğlum nereden vurdu? Oğlum bu nasıl geldi lan, ben niye bunu görmedim? Bu arada bu lavuk güzel oynuyor. Öl öl. Allah'ım ya Rabbim ya, adam ölmüyor ya. Bak bak bak, hayırdır lan sana. Aa, ben öldüremedim. Legend olduğu için herkes eşit. Dur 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 ya, çık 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 çık. Bak şimdi bak ama maç hızlı ha.
Red team reversed the game.
Oğlum onu ben alamadım mı lan? Ha. Sonradan döküyor. Şey mi var anlamadım ki. Bomba var. Bomba var. Sonradan gördüm ya. Yok böyle bir şey be ya. Şöyle atayım oraya. Şurada ibne. Öldürmüşler. Ay bombanıza ya. Bu ne kardeşim ya? Şöyle ben bir envanteri kazandık. Güzel. Nice. Evet. Bakalım. Şimdi silahımızı toparladık. Bu arada şey bulamadım hiç ya. Girişte insan insana bir bak bak çıkacak o buradan. Buradan çıktı ya lan. Oy son mermiyle aldım lan. Lan var ya ben var ya. Lan oğlum SL ile aldı lan. Böyle şuraya bir tane bomba yapıştırdık mı? Abi bak şunu da oraya koyduk mu? Bak kesin yiyecek birisi. Yedi. Şunu, şu ibneyi almam lazım. Alamadık lan. Ay yedi kafadan biliyor musun? Aha yedi. Gel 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 gel. Aa, abi. Adamsın lan.
Blue team is now winning.
Abi çekme şunu, çekme şunu. Şöyle şöyle çat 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 çat. Adam bizi legend da alıyor ya. Bak müptezele çok büyük ayar oldum. Bak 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 bak. Hop. Güzel gitti. Ya aha, güzel.
Red team is now winning.
Buradan çıkamıyoruz mu? Tamam. Abi bombalardan çattan çurttan alamıyoruz ki. Allah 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 Allah. Şuraya bir salla bombayı. Bak şimdi ben buraya şuraya yapıştırayım mı?
Team is now winning.
Bak bak oğlum ne oluyor lan?
Şöyle attık oraya. Çık önümden çık. Lanet olası adam. Çıkalım ama tek kişi var ya. Şimdi biz bu adamı nasıl bulacağız burada? Abi şey de yok ya. Neydi onun ismi? Oğlum adam da yok lan.
No fatality in red team reported.
Nerede? Oğlum ne ateş ediyorsun lan? Aa burada ibne. Aa!
Red team is now winning.
Oy yanlışlıkla aldım ama çok güzel aldım. <laughs> Oğlum nerede doydun lan? Ben sana zayıf sevle oynayacağım kardeş. Ben sana zayıf sevle oynayacağım dedim kardeş. Ben sana zayıf sevle oynayacağız dedim kardeş.
Red team is now winning.
Abi karşıya birileri gelsin ya. Olmuyor böyle kardeş. Abi taklamız da yok. Yemedi. Yemedi. Yedi. Çok güzel yedi ama ben de yedim. Oo karşıya kişiler geldi. Güzel. Nice. Birazcık daha zayıf sevle oynayalım biz.
Red team is now winning.
Ben sevdim bu zayıf sevi mevzusunu. Ay onu yeseydi var ya böyle yanlışlıkla falan. O ibne nasıl arkasında öldü ben onu anlayamadım ya. La çık çık gerizekalı. Ya bak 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 bak. Çık. Ananı avradını ya senin ya. Yok böyle bir şey ya. Hop selamun aleyküm.
Baby Wolf.
BB Wolf.
The king is captured.
At bombayı. Ay çok bu ne lan? Bu kim lan?
Red team is now winning.
Oğlum Kamil beni görmedi lan. Ben de görmedim gerçi de. Ay yedi gene yedi. Abi bu sıkıntılı ha, bu ne lan? Arkama gelmiş lavuk ya. Oynasanız oğlum. Öyle yanlışlıkla bir tane denk geliyormuş var ya. Öf ne güzel olur. Nerede şimdi bu müptezel?
Red team is now winning.
Nerede bu müptezeller? Ay ay ay. Tamam. Yedi. Yedi be. Oğlum o ne lan? Ölür ölmez hemen adam bize nasıl bir takla? O nasıl bir takla lan? Aha geldi geldi. Geldi geldi. Geldi.
Neredesin? Bak nerede bu? Kaçtı ya lan.
Red team is
Oğlum bu müptezeller bize de benzemiyor. Ya ben alıyordum. Ben pişirdim. Sen yedin. Böyle bir şey olmaz be kardeşim. Gel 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 gel. Hop yedi kafadan. Sen de öl. Sen de öl ateş. Ateş miydin? Ateş diriliş miydi? Neydi o? Gel gel. Geri zekalı düştü. Oğlum niye ölmüyor bunlar ya? Ana mermi bitti ya lan. Birinin ölünün şeyini almam lazım. Ölün lan birinin. Aha. Son anda öldürdüm. Son anda öldürdüm.
Now winning.
Güzel öldürdüm. Şimdi birazcık da elvericiyle oynayalım şöyle. Dragon hesabı. Ama bu da çok sekiyormuş lan. Öl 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 öl. Öldüremedik. Abi bak ya. Oğlum bu nasıl bir ölmekti ya. SL ile oynayalım gel. Gel. Oğlum çok sekiyor lan. Attım. Abi nereden aldın sen beni ya? İ, i, i. Bundan niye gülüyor öyle ya? İ, i, i. Amına koyayım. Küfür edeceğim. <coughs> Lan. Öl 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 öl. Oğlum. Ölmüyor lan. 20 canlı ibne ama. Ay ay. Tamam ben pişirmiştim, ben yedim.
Captured. Rival kill.
Rival kill. Abi bir tane bile böyle adam adama bulamadım ya şu girişte. Geldi. Oğlum. Zıplayıp kaçıyor ya. Oğlum dur lan.
Headshot.
Şey ayarlayı oynadım. DP ile oynadım. Bak şimdi şuradan. Abi bunun DP ayarını nasıl ayarlayacaktık ya? Şimdi ben Counter'a alıştığım için birazcık bana şey geliyor. Oş. Oş. Ver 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 ver. Mermimiz çoğalsın. Oğlum Allah'a emanet gitti mermilerin hepsi ama. Gelecek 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 dedim ben sana. Gelecek dedim. Oo! Allah belanı vermesin ya. Korktuk lan. Baksana 6'ya 5 gidiyor. 4'e 5 gidiyor. Oğlum adam alın lan biraz, hop selamünaleyküm. Ha ibnenin evladı ne oldu? Lan oğlum bu bomba da var ya. Fazla uzağa gitmiyor. Şöyle atayım kendi bombama. Canı gitti ya. Hop selamünaleyküm. Kurtardım lan canını. Hop bu da gitti. Tamam tamam tamam.
Allah Allah, Allah Allah. Al kafadan öl artık. Dur birazcık Zahit mi oynasak ya?
Red team is now winning.
Şöyle bir ısınalım kendimizi böyle. Selamun aleyküm diyerek. Hop yedi. Yemedi. Tamam tamam tamam. İkiniz de bir sağdan soldan sıkıyalım. Böyle adalet olmaz. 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 Şöyle bir legend'ımız olsaydı Zahit Sevin. Gördüm ben seni de. Neyse.
Red team is now winning.
İkinci Blood Dropper lan benim ismim. Bak şöyle. Ops. Orada mısın? Değilsin. Şöyle geldim. Çok. Nerede o? Nerede? Pezevenk. Ya abi beni bir sal, bir adamı daha yeni öldürmüşüm be kardeşim. Beni bir sal, beni bir bırak ya. Beni bir bırak ya.
Red team is now winning.
Ay senin. Ya Salahattin ne o? Çık sen de kardeşim ya. Bak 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 bak. Gördün değil mi pezevengi? Abi bizimkiler aktif oynayamıyor ki. Lan lan ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Oğlum bunlar da var. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Air Games'te deathmatch attık. Gameplay yaptık. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Red team is now winning.
Like'ları hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar ki biz de kanalımızı büyütelim arkadaşlar. Videolarım daha da çok öne çıksın istiyorum. Beni destekliyorsanız abone olun, desteklemiyorsanız zaten abone olmazsınız. Kendinize iyi bakın diyorum. Ama şu lavuğu bir alsaydım. Of, fena oldu ama. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar diliyorum hepinize. Güle güle. Aa, bu top atıyor muymuş lan? Oo.
Red team is now winning.
Dur bakayım şunu atınca ne olacak? Hiçbir şey olmadı. Mermiyi yedik kafamıza. Güle güle arkadaşlar. Allah'a emanet.